Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün Esila ile ne oynuyoruz?
Diş doktoru.
Diş doktoru. Bir tane hasta. Dişlerini yapmamız gereken bir hastamız var.
Evet.
Önce malzemelerimizi tanıtalım.
Evet.
Bir adet çürük temizleyici aparatımız var.
Evet. Aynamız var.
Bir tane tel takma aparatımız var.
Hayır, telim yok benim telim.
Teli hamurdan yapıyoruz. Bir tane de
Ve aynamız var.
kerpetenimiz var.
Ve aynamız var.
Evet, alttaki arkadaki dişleri görmek için aynamız var.
Ve fırçamız var.
Ve diş fırçamız var. Ve bir adet de diş yapma aparatımız. Önce ne yapıyoruz?
Evet. Diş.
Diş yapacağız.
Evet. Doktor hanım.
Dişi nasıl yapıyoruz?
Ben hemşireyim baba, sen de doktor ol.
Tamam hemşire hanım.
Doktor hanım.
Şimdi önce bir diş yapalım.
Tamam.
Siz bir tane diş yapın. Dişi yerine koyalım.
Tamam. Kocam bana bahamı verin.
Hı hı.
Şuradan alayım ben ya da.
Tamam.
Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım.
Biraz daha büyük yapabiliriz istiyorsan.
Tamam.
Sen dişleri yap, ben de yerine koyacağım.
Dur. Kesim şöyle. Yaptım.
Şöyle yap.
Baba sen nasıl yapmıştın?
Hı?
Nasıl yapmıştın?
Şimdi önce bunu buraya koyuyoruz.
Evet.
Tamam mı?
Bunu da baba sen böyle mi yapmıştın?
Hı hı.
Böyle mi yapmıştın, düz mü?
Evet. Bak şimdi
Böyle mi?
dişimizi yaptık Esila.
Haydi hemşire hanım.
Hemşire hanım. Dişimizi ne yapıyoruz?
Evet.
Kerpetenle alıp
Bir yapalım.
ama bir saniye, hastamızın ağzına koyalım.
Evet.
Hı hı.
Evet. Elimi derdi.
Diş doktoru olmak nasıl bir duygu Esila?
Ne?
Diş doktoru olmak güzel mi?
Evet. Elim deliydi.
Hmm.
Evet.
Şimdi ben...
Elim deliydi.
Tamam babacığım, hemşire hanım. Şimdi ben dişleri yapacağım.
Elim deliydi. Elim deliydi.
Tamam. Şimdi ben dişleri yapacağım. Sonra sana hasta olarak geleceğim. Sen benim dişlerimi kontrol edeceksin. Çürüklerim varsa onunla...
Ama sakıcıktan bunlar hamurlu.
Ya tabii ki şakacıktan.
Bunlar hamur dişler. Çünkü biz gerçek dişçi değiliz. Değil mi?
Gerçek dişli olsa ağzımıza sokardı.
Evet.
Değil mi? Hamurlu olsa ağzımıza hamurlu ağzımıza sokmuyoruz.
Hı hı. Evet.
Slime'ımızı ve keçi kumu.
Evet.
Değil mi baba?
Hı hı.
Gidildim. Aferin babama, aferin babama, aferin babama.
Hadi gel.
Aferin babama, aferin baba. Aa.
Evet, dişlerimizi yaptık.
Ama bir de ayakkabılarını yapın geleni.
Efendim?
Gelenin ayakkabılarını yapın.
Ayakkabılarını yapacağız. Dişlerimizi gösterelim Esila.
Bye bye.
Esila.
Hayır, hemşire hanım.
Dişlerimizin... Hemşire hanım, hastamızın dişlerini görebilir miyiz?
Hayır, hayır.
Lütfen.
Bunun ayakkabıları yok.
Tamam. Hastamızın dişlerini bir görelim. Açalım böyle. Dişleri burada. Evet.
Neredesin burada?
Hemşire hanım, hangi dişler çürümüş?
Hı.
Baka bir kontrol edebilir misiniz?
Bakalım.
Dişlere bakalım. Hangi dişler çürümüş?
Bu değil.
Tamam, onu bir kontrol edelim.
Tamam.
Aynayla önce.
Şunu da.
Bence bir yerinize oturun. O mu çürümüş?
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi anlatarak?
Şunu çekiyoruz.
Şimdi onu çektik. Evet.
Hamur yere düştü.
Bir şey olmaz.
Çekelim.
Sonra ne yapıyoruz?
Çöp atalım bunu şimdi. Şu da çürümüş.
Ona bence onun bir çürüklerini bir temizleyin. Bir dolgu yapalım.
Tamam. Tamam. Bunu yap.
Hı hı. Ne yapıyorsun onunla? Aa, deliyor musun?
Yaptım. Şimdi dolgu yapıyoruz biz.
Dolguyu hangi renk yapacaksın?
Beyazdan.
Yapın.
Küçücük hem de. Bu kadar.
Tamam. Bakalım dolguyu hemşire hanım nasıl yapacak? Ha, Esila arkadaşların da seni izliyor.
Hani.
<laughs> Bak orada çok tatlılar.
Evet, hemşire hanım dolgumuzu koydu.
Ay, içine düştü.
O zaman ne yapmak gerekiyor? Biraz daha büyük bir dolgu yapmak gerekiyor.
Hani bakayım. Yap bak. Karıştırdık. Neyse. Düştü karıştı artık. Bu dişi artık çöp atacağız.
Hı hı.
Aa, şu diş de çürümüş.
Tamam, onu da tamir edelim. Diğer dişi de yerine koyalım. Hastamızı gönderelim.
Dur.
Eksik olan dişini yerine koyalım. Çürükleri böyle temizliyoruz.
Dur, şuraya koyayım.
Evet, dolgu malzememiz.
Çekelim şunu. Dişi sonra çöpe atacağız. Buraya mı? Tamam, buraya atacağız.
Şimdi bence onun yerine
Şunu da şurada aynı şeyi, şu da çürümüş. Oy, şu da çürümüş.
hemşire hanım, çıkardığımız dişlerin yerine diş yapalım artık.
Hayır.
Hastamızı yollayalım. Ne dersin?
Hayır. Hayır. Dişi de çıkaralım.
Hı?
Şimdi çıkaracağım.
Çıkaracak mısın?
Evet. Sonra ben evimden tutacağım. Polise.
Tamam.
Hoppa.
Şimdi bence şey yapalım. Artık hastamıza yeni diş yapalım çünkü ailesi onu bekliyor.
Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır.
Başka renk diş yapıyoruz. Bütün pembe dişlerimizi söktük.
Hayır. Hayır.
Şimdi ona yeşil diş yapalım mı? Hı?
Hayır.
Lütfen.
Çürük yapalım.
Tamam. Yeşil diş çürük olsun.
Hayır. Bir dakika yapalım.
<clears throat> Yok, şimdi yeni eski dişler. Babacığım, eski dişlerini söktük ya şimdi.
Hı hı.
Şimdi yerine yeni dişler yapalım. Sonra
Gelen bayılmış.
evet. Sonra da diş yaptığımız dişleri arkadaşlara gösterelim. Gel, sürpriz olsun onlara. Gel Esila Hanım.
Dur.
Hemşire hanım, gelir misiniz?
Dur. Gelen bayılmış, ayakkabılarını giyiyorum.
Hı hı. Hemşire hanım.
Ne?
Gelir misiniz?
Gel. Onun dişini muayene ettikten sonra gelini masaj yapacağız.
Hı. Tamam.
Gelen burada yatağında beklesin.
Hı hı.
Çünkü bayıldı sürtmüş.
Evet.
Ama ben nasıl oturacağım?
Gelin oturun böyle. Oturun.
Ay, aynamış düştü. Aynamış düştü.
Evet.
Şimdi <clears throat> arkadaşlarımız merakla bizim yaptığımız dişleri bekliyor.
Evet. Dur.
Hemen ortalığı toparlayalım.
Tamam.
Hemen toparlayalım. Çünkü şu şeylerimizi kapatalım.
Yaptık.
Diş malzemelerimizi kenara koyalım.
Evet. Evet. Şunu kuruması.
Bunu da koyalım.
Şöyle. Ben kapatayım.
Kapat bakalım hemşire hanım. Yardım edin bana lütfen.
Yaptım.
Evet. Son kontrollerimizi de yapıyoruz.
Ben edeceğiz.
Baktık.
Çok güzel.
Evet Esila Hanım. Böyle tutun. Ben kameraya getireceğim.
Elimiz.
Arkadaşlara sürpriz yapacağız. Yeni yaptığımız dişleri tadadam diye göstereceğiz.
Ben oy düştüm.
Hazır mısın? <clears throat> Hazır mısın?
Tamam.
Yeni yaptığınız dişlere bakabilir miyim hemşire hanım? Oo, ne kadar güzel yeni dişler yapmışsınız.
Dil de yapacağım.
Çok sağlıklı olmuş.
Dil. Dil yapacağım beyaz.
Herkese, arkadaşlara görüşürüz der misin Esila hemşire?
Kırmızı beyaz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza kesinlikle abone olmayın.
Öpücük at. Görüşürüz.
Ama ellerim hamurlu.